Muhalefetin gezileri de sürüyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Yozgat'taydı. Muhtarlar, sivil toplum temsilcileri ve kanaat önderleri buluşmasında konuştu. C H P'nin Suriye-Irak tezkeresine hayır demesiyle başlayan tartışmalar sürerken Kılıçdaroğlu'ndan çok dikkat çeken bir çıkış geldi.
Terörle mücadele, bunların yaptığı gibi yapmayacağız. Söz veriyorum, söz. O Kandil denen yuvayı yerle yeksan etmezsem Kılıçdaroğlu demesinler.
Suriye-Irak tezkeresine hayır diyen Kemal Kılıçdaroğlu, iktidara geldiklerinde Kandil'i vuracaklarını söyledi. C H P'nin tezkere kararını eleştirenlere işte bu sözlerle tepki gösterdi.
Son tezkere geldi. Niye hayır diyorsunuz? Milliyetçi duyguların en güçlü olduğu illerden birisi Yozgat. Bunu gayet iyi biliyorum. Bundan ötürü de aslında gurur da duyuyorum. Ülkesine, bayrağına, vatanına sahip çıkmak kadar değerli bir şey var mı? Ben bu topraklarda hiçbir zaman yabancı bir asker postalını istemiyorum. Nokta.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Yozgat'taydı. Muhtarlar, sivil toplum temsilcileri ve kanaat önderleri buluşmasında konuştu.
İki kırmızı çizgimiz var. Birisi vatandır, ikincisi bayraktır. Eğer bayrakları bayrak yapan üstündeki kansa o bayrağa saygı duymamız lazım. Bayrak kırmızı çizgimizdir. Vatan da kırmızı çizgimizdir.
Suriye-Irak tezkeresindeki yabancı asker ifadesiyle ilgili eleştirilerini yineledi.
Hangi gerekçeyle siz yabancı askerlerin Türkiye'ye gelmesini istiyorsunuz? Hangi gerekçeyle istiyorsunuz? otuz beş yıldır terörle mücadele ediyor bu, bu memleket. Eksi kırk beş derecede, otuz beş derecede, dağda, bayırda, ovada şehit oluyor, mücadelesini sürdürüyor. Yabancılar mı yaptı bu mücadeleyi? Şimdi terörle mücadele edeceğiz. E ne olacak? Yabancı askerleri çağıracağız. Meclis kürsüsünde sordum. Kim bu yabancı askerler? Amerikalılar mı? Ruslar mı? Almanlar mı? Çıkın millete bunu açıklayın. Bahçeli'ye söyledim özellikle. Açıklayın ve çekin dedim bu maddeyi.
Ve Devlet Bahçeli ile devam eden milliyetçi polemiği. Kılıçdaroğlu bu kez askere giden oğlu üzerinden vatanseverlik tanımı yaptı.
Çoğunu da tanımazsınız evlatlarımı. Evladını askere gönderen, paralı değil, kısa dönem değil. Evladını askere gönderen, aslan gibi askere gönderen genel başkan benim. Vatanseverlikse buyurun gel, gelsinler bakalım.
Biliyorsunuz Meral Akşener son günlerde siyaset dünyasında sıkça konuşulan isimlerden biri. Tabii bunun nedeni Siirt gezisinde kendisine söylenen burası Kürdistan sözleri. Siyasi rakipleri onu bu sözlere gerekli yanıtı vermemekle suçladı. İşte Akşener bugün o suçlamalara yanıt verdi.
Bu sefer değişik bir şey oldu. Siirt'te her zamanki AK Parti atraksiyonunun dışında bu defa da bir H D P çalışanı ziyaret ettiğimiz bir esnafa gelip burası Kürdistan dedi. Birden İçişleri Bakanı ve küçük ortak mensupları şoke olmuş bir biçimde feveran etmeye başladı.
Olaylı Siirt gezisinde yaşanan Kürdistan skandalına tepkiler peş peşe geldi. Meral Akşener o eleştirilere işte bu sözlerle yanıt verdi.
Kimse bize vatandaşın arasında gezdiğimizde burası şudur, burası budur, burası Kürdistan'dır demedi, diyemedi.
İP Başkanı burası Kürdistan'dır bühtanına tek kelime edememişti.
Neymiş, nasıl olur da burası Kürdistan dermiş. Niye şaşırıyorsunuz? Bu kişi bir H D P çalışanı. Biz aylardır ne diyoruz? H D P'yi P K K'nın yanında konumlandırıyoruz. H D P, P K K ile arasına mesafe koymalıdır diyoruz.
Siirt ziyareti sonrası gündeme gelen Kürdistan tartışmaları İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i kızdırdı. Partisinin grup toplantısında konuşmasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu hedef aldı.
İçişleri Bakanı konuşuncaya kadar Milliyetçi Hareket Partisi mensuplarından tık yoktu. İçişleri Bakanı konuştu. Bu arkadaş da habire dedikodu yapıyor ha. Laf var, icraat zero. İçişleri Bakanları dedikodu yapmaz muhterem. Benim üzerimden makamını, bizim üzerimizden makamını muhafaza etmek için atraksiyon yapıyorsun ama seninle ilgilenmiyoruz.
Akşener konuşması sırasında skandal bir gafa da imza attı. Terör örgütü elebaşı için Sayın Öcalan ifadesini kullandı.
Sayın Bahçeli ile Sayın Öcalan arasındaki mektup arkadaşlığını zaten biliyorduk biz de. Sayın Soylu'nun da bu sistemin bir paydaşı olduğunu bu olayla öğrenmiş olduk. Bu vesileyle bu arkadaşları terör örgütünün değirmenine su taşımaktan acilen vazgeçmeye ve P K K'nın değil milletimizin gündemini konuşmaya davet ediyorum.
Yaptığı hatanın farkında değildi. Akşener kısa bir süre sonra danışmanları tarafından uyarıldı. Tepki çeken o ifadesinden dolayı özür diledi.
Heyecanla konuşurken ben fark etmedim ama bir arkadaşım uyardı. Sayın Öcalan demişim. Sizden ve milletimden özür dilerim. Aklımın ucundan geçmez bebek katiline sayın demek.